102. Yılı Ankara Gölbaşı'nda kurulan platoda yaşatılacak. 30 bin metrekarelik açık alana kurulan platoda Çanakkale Savaşı birebir yansıtılacak. Detaylar Mehmet Bodur'da olacak. Yanında bir de konuğu var. Söz Mehmet'te.
Yakarız. Allah'a kurban olsun.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 102. yıl dönümü tüm Türkiye'de kutlanmaya başlandı. Kutlamalar için Çanakkale'ye gidemeyenler için ise başkent Ankara'da dev bir Çanakkale cephesini anlatan bir plato kuruldu. Plato ile ilgili bilgileri yanımızda bulunan Osman Karaaslan'dan alacağız. Evet efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Efendim, platoda ne amaçla kuruldunuz ve neler var burada?
Tabii ben öncelikle Çanakkale Deniz Zaferimizin 102. yılını kutluyorum. Tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın nezdinde nice nice zaferlere diyorum inşallah. Tabii biz Darüşşifa Eğitim Kurumları olarak Çanakkale Deniz Zaferi'nin 102. yılında ne yapabiliriz sorusunun cevabına bizler arkadaşlarla, öğretmen arkadaşlarımızla, öğrenci kardeşlerimizle bir araya gelerekten dedik ki o ruhu Ankara'da, Gölbaşı'nda bir alanda canlandıralım dedik. Nasıl o gün zor şartlar altında bu ülkenin kurtarıldığını tüm vatandaşlarımıza gösterelim istedik. Ve gördüğünüz gibi 30 bin metrekare alan üzerine toplarıyla, tünelleriyle, sahra çadırlarıyla, sıhhiye çadırlarıyla, cephaneleriyle, gözetleme kuleleriyle, askerleriyle, İngiliz askerleriyle, buğday çorbası kaynayan kazanlarıyla, hoşaflarıyla, kazan kaynayan hoşaflarıyla bu alanda Çanakkale ruhunu hep birlikte yeniden yaşatmak istedik, yeniden canlandırmak istedik. Arkadaşlarımız uzun günlerdir çalışıyorlar. İnşallah 17 Mart Cuma günü taarruzun startını Fetih Suresiyle saat 10'da bu alandan vereceğiz. Biz tabi burada amacımız anne babalar çocuklarını alıp gelsinler bu alana. Bu vatan nasıl kurtarıldı? Bu vatan ne zor şartlarda kurtarıldı? Ve bu vatanın ay yıldızlı al bayrağımız nasıl dalgalandığını bu alanda yeniden o çocuklarımıza o ruhu yansıtmak, yaşatmak amacıyla biz burada bir cephe kurduk. Ben tüm Ankaralı vatandaşlarımızı bu alana davet ediyorum. 17-22 Mart tarihleri arasında bu alanda Çanakkale ruhu yaşayacak. Bu alanda 15 Temmuz ruhu yaşayacak. Ben tüm vatandaşlarımızı bu alana bekliyorum, davet ediyorum. Bu vatanın nasıl kazanıldığını ve nasıl korunduğunu bu alanda hep beraber görelim, hep beraber izleyelim. Bu ruhu yeniden yaşayalım.
Efendim, sadece gördüğüm kadarıyla öğrenciler görev aldı bu platoda. Kaç tane öğrenci görev aldı ve öğrencilerin katılımı nasıldı?
Şimdi bu alanda yaklaşık 1000'e yakın öğrencimiz, öğretmenimiz görev alacak.
Ve çocuklar inanın görev almak için kıyasıya bir yarış içerisindedir. Kim istemez ki Çanakkale'de Kınalı Hasan olmayı? Kim istemez ki o cephede Sıhhiye hemşiresi olmayı? O yüzden çocuklarımızdan da bu ruhu, bu enerjiyi birleştirerek bu alanda güzel bir gösteri yapacağız. Güzel bir ruhu yeniden canlandıracağız. Kınalı Hasan'dan tutun, kendi evladını bırakıp diğer askerlere tedavi yapan doktora kadar bu alanda canlandıracağız. Akşam ezanında o günkü öğün neyse buğday çorbası ve hoşaf dağıtımlarımız olacak. Yani bu alanda inşallah Çanakkale'de ne olduysa bu alanda da o günkü şartlar neyse hava şartlarında böyle olması bizim için bir anlam daha ifade ediyor. Çünkü o gün zor şartlarda, çamurda, karda, yağmurda bu mücadele, bu Çanakkale kazanıldı.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizin de söylediğiniz gibi 18 Çanakkale Mart Deniz Zaferi'nin burada 30 bin metrekarelik alanda geniş bir platoda başkent Ankaralıların hizmetine sunulacak. Cuma günü saat 10'da başladıktan sonra bir hafta bütün Ankaralılar veya Ankara dışından Çanakkale'ye gidemeyenler, bu platoyu görmek isteyenlere açık olacak diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Mehmet Bodur, sana ve konuğuna teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Devam ediyoruz.